Babil Kulesi kutsal kitaplardaki en dramatik hikayelerden biridir. Ta cennete ulaşan baş döndürücü yükseklikteki bir kulenin yapımını anlatır. Ancak halkının ihanetine kızan Tanrı ona ulaşmak için yapılan kuleyi yıkar. Bu fantastik bir hikaye ama aslında sadece bir bilim kurgu ürünü de değil. Elbette tarihsel bir gerçekliği de var. İncil, Tevrat ve Kur'an'da geçen bu hikayenin ayrıntılarını anlatmayacağım elbet. Ama kutsal kitaplarda bahsedilen bir hikaye var ki benim de en çok o ilgimi çekti. Efsaneye göre Tanrı kendisine bu kuleye ulaşmaya çalışan insanların kendini beğenmişliğine kızar ve o zamana kadar aynı dili konuşmakta olan insanların dillerini karıştırarak birbirlerini anlamalarını engeller. Babil Kulesi hırsın ve küstahlığın hikayesidir. Orada anlatılanlara göre hepimizin bugün farklı diller konuşmasının sebebidir. Dünyanın 7 harikasından biri sayılan ve Babil'in asma bahçeleri içinde bulunan Babil Kulesi Tanrı Marduk adına yapılmış. Sümerler yükseklere taparlar ve yerle göğü bağlayan kutsal bir ağacın varlığına inanırlardı. Sümerler yeri göğe bağlayan bu ağacı temsil eden ve Tanrı Dağı dedikleri bu kuleyi zamanımızdan 5000 yıl önce kadar yapmışlar. Kule temelde 90 metre genişlikte ve 90 metre yüksekliğe sahip 7 katlı bir bina olarak tasvir edilir. Kulenin çevresinde rahip sarayları, ambarlar, konuk odaları, Tanrı Marduk adına yapılmış bir diğer tapınak olan Esagile'ye giden aslanlı geçit ve dini tören yolları vardı. Daha sonraları Babil'i işgal eden Titulti-Ninurta, Sargon, Sanharib ve Asurbanipal kuleyi yıkmışlar. Babil kralları Nabopolassar ve Nebukadnezar ise yeniden yapmışlar. Ancak M.Ö. 479'da Babil'i işgal eden Pers kralı Serkes de kuleyi yıktıktan sonra artık tekrar onaran olmamış. Yalnız Büyük İskender Babil'e geldiğinde harap haldeki kuleye hayran kalmış ve onu eski haline getirmeye karar vermiş. Bu sebeple 10.000 kişiyi 2 ay boyunca çalıştırarak molozları temizletmiş. Fakat İskender ölünce de kulenin onarımından vazgeçilmiş. Günümüz Irak sınırlarında olan bu yer 2500 yıl önce medeniyetin beşiği olan Mezopotamya'nın merkeziydi. Ve bunlar da başkentinin kalıntıları. Birçok medeniyetin folklorlarında geçen meşhur olmuş bir şehir. Ama aslında gerçekten var olan da bir şehir. Babylon yani Babil şehrinin kalıntılarını ilk kez Alman arkeolog Robert Koldewey 1899'da tespit etti. 18 yıl boyunca bu kayıp metropolün enkazının içinde efsane haline gelmiş bir binanın kalıntılarını aradı. Babil Kulesi'ni. Şaşırtıcı bir şekilde neredeyse tamamen çamurdan yapılmış bir şehir. Babil'in şehir içi duvarları kerpiçten yapılmış. Antik Babil döneminde çamur tuğla çoğu yapının temeliydi. Yani mimarilerinin çoğunun üzerine inşa edildiği yapı taşı budur. Arkeologlara göre M.Ö. 6. yüzyılda burada büyük bir inşaat projesi sürüyormuş. Projenin kim tarafından yürütüldüğü de bu damgalanmış tuğlalarda sabit. Kral Nebukadnezar.
Milattan önce 590'da Babil, Nebukadnezar'ın geniş imparatorluğunun merkez üssüydü. Ülkesini demir yumrukla yürüten hırs abidesi bir hükümdardı. Şehre ve tüm dünyaya bir iz bırakmaya kararlıydı. Günümüz uydu teknolojisi sayesinde artık yapının gerçek ölçeği görülebiliyor. Bunlar efsanevi kulenin temelleri. 1913'teki orijinal kazılar sırasında arkeologlar dört tarafının her birinin yaklaşık 90'ar metre uzunluğunda olduğunu tespit etmişler. Ama 6. yüzyıldan kalma bu eski tablet kulenin boyutlarını açıkça betimliyor. Esagila tableti olarak adlandırılan bu tablet şu an Paris'teki Louvre Müzesi'nde. Bu eski Babil tabletinde yazılanlara göre 90'a 90 ölçülerinde, hatta 90 metre yüksekliğinde Etemenanki denilen bir kuleden bahsedilmiş. Antik dil bilimcilerinin tercümelerine göre Etemenanki cennet ve yerin temeli olan ev anlamına geliyor. Bu tercüme ve tasvir kutsal kitaplarda anlatılan cennete uzanan bir kule hikayesiyle nasıl da uyumlu değil mi? Bilim insanları arkeolojik kazı çalışmaları, uydu görüntüleri ve Esagila tabletindeki tercümeler ışığında 2500 yıl önce yapıldığı anlatılan bu Babil Kulesi'nin gerçekte nasıl göründüğünü ortaya çıkartmaya çalışmışlar. Ama bunu yapabilmek için öncelikle Antik Mezopotamya'nın yapı tarzını incelemişler. Kule büyük olasılıkla çok katmanlı bir platform kulesiymiş. Bunun için Babylon'un yaklaşık 320 kilometre güneyindeki Mezopotamya basamaklı kulesini incelemişler. Efsanevi Babil Kulesi'nden 1500 yıl önce inşa edilmiş. Eski metin uzmanları ve arkeologlar bu antik kule kalıntılarının katmanlarından birinin yüzeyine kazınmış Esagila tableti yazılarından Babil Kulesi'nin tam olarak neye benzediğini ve aynı zamanda da sansasyonel bir şekilde kutsal kitaplardaki Babil Kulesi hikayesinin bu gerçek binadan ilham aldığına dair güçlü bulgulara rastlamışlar. Tablet M.Ö. 6. yüzyıla tarihlenir. Tablette basamaklı bir kuleyi tasvir eden bir kabartma ve üzerinde konik şapkalı bir asa taşıyan insan figürü var. Bu rölyefin altında anıtın içine oyulmuş bir yazı var ve etikette Etemenanki Zigurat Babeli yazıyor. Bu da Babil şehrinin Zigurat veya Tapınak Kulesi anlamına gelir. Uzmanlara göre bu tablet gerçek Babil Kulesi'nin ilk görüntüsü olabilir. Bu tablet binanın eski bir 7 katmanlı Mezopotamya basamaklı kulesi olduğunu ortaya çıkartmış ve aynı zamanda da onun arkasındaki adamı. Mezopotamya'nın en ünlü hükümdarı Kral Nebukadnezar'ı. Bilim insanları Babil Kulesi'nin sadece bir kurgu eseri olmadığını, antik çağlardan kalma gerçek bir bina olduğunu düşünüyorlar. Tüm bu kanıtlar ve tasvirler sonucu 21. yüzyıl teknolojisiyle uzmanlar kuleyi 3 boyutlu olarak yeniden modellemişler. Kulenin nasıl göründüğü ve ihtişamı gözler önünde.
Ancak görüntüler olağanüstü olsa da tabletin eski metni aynı zamanda kulenin inşası ve daha da önemlisi Nebukadnezar'ın onu nasıl inşa ettiğinin ayrıntılı bir anlatımını da ortaya koymuş. İnanılmaz bir şekilde bu eski yazı Babil Kulesi'nin nasıl inşa edildiğine dair İncil'deki öyküyle aynı. Kral Nebukadnezar bu büyük inşaat projesinde çalışmak üzere imparatorluğun her yerinden insanlar getirmiş. Milattan önce 586'da Kral Nebukadnezar 800 kilometre batıdaki Kudüs şehrini kuşattı. Ordusu şehri yağmaladı ve en yetenekli, en eğitimli vatandaşları ele geçirdi. Onları Babil'e savaş esiri olarak getirdi. Bu artık Babil esareti olarak bilinen şeyin başlangıcıydı. Ama en önemlisi Babil'deyken bu tutsaklar İncil'in de yazarı olacak olan Yahudi halkı olarak tanındı. Bu deneyim onları Yahudi halkına dönüştürdü. Yani eski İbranice metinlerini yazan insanlara. Nebukadnezar'ın kulesi en etkileyicisiydi. Onu ilk kez gören insanlar üzerinde çok güçlü bir etkiye sahip olmalıydı. Çünkü şehrin neresinde olursanız olun kuleyi görürdünüz. Uzmanlar Yahudilerin Kudüs kuşatmasından sonra Babil'de esir tutulduğuna inanıyor. Devasa kulenin inşa edildiğine şahit oldular. İlk başta hayranlık uyandıran bu yapı tarafından büyülendiler. Ama zamanla yapı baskıların, insan arzusunun ve aşırı hırsın sembolü haline geldi. Yahudi halkı esaret altında kule yapımı esnasında yaşadıkları trajedileri daha sonra kutsal kitaplarda bahsettiler. Uzmanlar İncil'in ilk bölümlerinin bir kısmının Yahudilerin kendi kaynaklarından alındığını ve bir kısmının da karşılaşmış oldukları anlatıları içerdiğini söylüyorlar. Hiç şüphe yok ki öykü Babil sürgünü sırasında şekillenmiş olmalı. Ayrıca tüm kanıtlarda Babil Kulesi'nin gerçek bir yapı olduğunu söylüyor. Yani uzak bir diyardaki güçlü bir kulenin hikayesi, acımasız bir kral tarafından esir tutulmuş sürgündeki çaresiz bir halk tarafından yazılmış. Kutsal kitaplar kulenin Tanrı tarafından yıkıldığını söylüyor. Peki ama gerçekte ne oldu? Milyonlarca kerpiç tuğla nasıl ortadan kaybolabilir? Babil Kulesi'nin çoğunun gitmiş olması uzmanları şaşırtmıyor. Çünkü yüzlerce yıl devam edecek olan bir Babil geri dönüşüm ve yeniden inşa geleneğinin ham maddesi oldular. Ve bazen yeterince dikkatli bakarsan, ayrıca uzman gözler için bu orijinal tuğlaların bazılarını görmek hala hiç de zor değildir. Yeni videolarda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.